Bugün Osmanlı İmparatorluğu'nun e, adeta işletim sistemini masaya yatırıyoruz.
Evet, elimizdeki notlarda iki devasa yapı var. Toprak sistemi ve ordu. Ama notları okudukça şunu fark ettim, bunlar aslında iki ayrı konu değil, hiç değil.
Yani sanki biri imparatorluğun donanımı, diğeri de o donanım üzerinde çalışan en önemli yazılım gibi.
Çok yerinde bir benzetme bu. Gerçekten de öyle. Toprak sistemi, yani ülkenin en temel kaynağının nasıl yönetildiği, o yapının donanımı, altyapısı.
Altyapısı, evet.
Orduysa o donanımın gücünü kullanan, imparatorluğu ayakta tutan ve genişleten en kritik yazılım. Bu ikisi arasındaki o bağlantı kablosuysa bugün bolca konuşacağımız tımar sistemi aslında.
Harika. İşte bu bağlantıyı, bu arayüzü çözeceğiz bugün. Sizin için hazırladığımız bu sohbette önce bu donanımın, yani toprağın nasıl yönetildiğine bakacağız. Kim ekip biçiyor, geliri nereye gidiyor?
En önemlisi o, evet.
Sonra da bu toprak sisteminin o meşhur orduyu, yani yazılımı nasıl çalıştırdığını ve finanse ettiğini adım adım inceleyeceğiz. O zaman temelden başlayalım, yani toprak türlerinden.
Başlayalım. Notlarda üç ana başlık öne çıkıyor. Miri, mülk ve vakıf. Sanırım en ağırı, en önemlisi miri arazi.
Kesinlikle. Çünkü miri kelime anlamıyla devlete ait olan arazi demek ve imparatorluk topraklarının yani ezici çoğunluğu bu statüde.
Hı hı. Buradaki mantık şu. Toprak padişahın, yani devletindir. Ama devlet İstanbul'dan kalkıp Sivas'taki tarlayı ekip biçemez.
Doğru.
Bunun yerine kullanım hakkını belirli şartlarla vatandaşa veriyor, gelirini ise hizmet karşılığında bir görevliye. Bu yapı, notlarda da belirtildiği gibi bin sekiz yüz elli sekiz Arazi Kanunnamesi'ne kadar sistemin kalbi olmaya devam etti.
Bir saniye notlara bakıyorum da eğer bütün bu miri araziler devlete aitse neden kendi içinde paşamaklık, ocaklık, yurtluk gibi bir sürü farklı isme ayrılmış?
Hmm.
Madem hepsi devletin ne fark ediyor ki? Yani gelirleri farklı yerlere mi gidiyordu? Olayı neydi bunların?
İşte sistemin şey, güzelliği de tam burada başlıyor.
Öyle mi?
Tabii. Bu isimlendirmeler var ya, aslında bir nevi bütçeleme sistemi gibi düşün. Her bir arazi türünün geliri daha en başından belli bir yere tahsis edilmiş. Yani etiketlenmiş.
Ha, anladım.
Mesela paşamaklık arazilerin geliri doğrudan saray kadınlarının, yani padişahın annesinin, eşlerinin, kızlarının masraflarına gidiyor. Hazineye uğramıyor bile.
Doğrudan oraya akıyor yani.
Aynen. Ocaklık gelirleri tersane masrafları veya kale muhafızlarının maaşları gibi e, stratejik askeri harcamaları karşılıyor. Yurtluk ise sınır boylarındaki beylere hem bölgeni koru hem de bu toprağın geliriyle geçin demek için veriliyor.
Anladım. Yani para önce merkezi hazinede toplanıp sonra dağıtılmıyor. Gelir daha kaynağında doğrudan ilgili kuruma veya kişiye akıyor.
Kesinlikle.
Bu müthiş bir bürokratik verimlilik sağlıyor olmalı. Peki ya doğrudan hazineye giden hiç mi bir şey yok?
Olmaz mı? Var elbette. O da mukata araziler. Bunların vergi gelirleri, iltizam dediğimiz bir tür açık artırma usulüyle peşin olarak toplanıyor ve doğrudan merkezi hazineye aktarılıyor.
Hı hı.
Ama sistemin asıl dehası, orduyla o bağlantıyı kuran en büyük miri arazi kullanım biçiminde yatıyor. Yani dirlik sisteminde.
Evet, işte geldik o meşhur arayüze, dirlik sistemi. Notlarda bu sistemin Osmanlı'nın gizli gücü olduğu söyleniyor. Nedir bu sistemi bu kadar özel kılan?
Özel kılan şey aynı anda üç sorunu birden çözmesi. Birincisi, tarımsal üretimin devamlılığını garanti altına alıyor.
Tamam.
İkincisi, devletin vergi toplama yükünü ortadan kaldırıyor. Üçüncüsü ve en önemlisi, hazineden tek kuruş harcamadan devasa bir eyalet ordusunu finanse ediyor.
Bu nasıl oluyor?
Mülkiyet devletin toprağı işleme hakkı, köylünün toprağın vergilerinden doğan gelir ise o bölgeyi yöneten ve devlete hizmet eden görevlinin. Notlarda bu dirlikler de gelirlerine göre üçe ayrılmış. Has, zeamet ve tımar. Bu bir tür rütbe sistemi gibi mi?
Aynen öyle.
Yani has bir generalin maaşı, zeamet bir albayın, tımar da bir teğmenin maaşı gibi düşünebilir miyiz?
Harika bir benzetme. Tam olarak bu. Sadece maaş değil, aynı zamanda sorumluluk alanı. Geliri en yüksek olan has, sadrazam, vezirler gibi en üst düzey yöneticilere veriliyor.
En tepedekilere.
Evet. Ortancı olan zeamet, kadılar, subaşılar gibi orta kademe bürokratlara veriliyor. En yaygın olan ve sisteme adını veren tımar ise savaşta yararlılık gösteren askerlere ve küçük memurlara tahsis ediliyor.
Anladım.
Asker sayısı tımar sahibine göre kat kat fazlaydı.
Peki bu dirlik sahibinin görevi ne? Sadece oturup vergim gelsin diye beklemiyor herhalde.
Asla.
Başarısız olursa ne oluyordu mesela? Bu sene verim düşüktü, asker gönderemiyorum deme lüksü var mıydı?
Asla yoktu. Dirlik sahibinin çok net sorumlulukları var. Birincisi, bölgesindeki asayişi sağlamak zorunda. İkincisi, üretimin devamlılığı için köylüye destek olmak zorunda.
Hı hı.
Üçüncüsü, vergiyi adil bir şekilde toplamak zorunda. Ve işte kilit nokta. Topladığı her belirli miktarda vergi geliri karşılığında devlete Cebelo adı verilen, tam teçhizatlı, zırhlı, atlı bir asker yetiştirmek ve savaş zamanı bu askerlerle birlikte sefere katılmak zorunda.
Yani görevini aksatırsa ne oluyor?
Eğer bu görevlerini aksatırsa dirlik elinden alınırdı. Bu kadar basit.
Bir dakika, bu inanılmaz bir sistem.
Aslında bu, yani döneminin çok ötesinde bir şey, bir nevi franchise sistemi gibi.
Tam olarak bu.
Hatta taşeron sistemi. Devlet diyor ki, ben sana şu bölgenin vergi toplama ve yönetme imtiyazını veriyorum, sen de bunun karşılığında benim adıma oranın güvenliğini sağla ve savaşa hazır bir orduyu finanse et.
Aynen bu.
Bu hazineyi hiç yormayan, kendi kendini finanse eden inanılmaz verimli bir askeri ekonomik model.
Tam olarak bu. Ve bu Cebelülü dediğimiz askerler, yani tımarlı sipahiler, Osmanlı eyalet ordusunun bel kemiğini oluşturuyordu.
Burada notlarda senin için de çok e, ilginç bir detay var. Dinleyenlerin de hoşuna gidecektir.
Oo, merak ettim.
Notu hazırlayan kişi Cebelu ile Cebeci'yi karıştırmamak için bir akılda kalma yöntemi önermiş.
Nasılmış?
Hilal Cebeci'den aklınıza gelsin, Hilal Türk'ü temsil etsin, yani Cebelu eyaletlerdeki Türk atlı asker.
Çok iyi.
Cebeci ise saraydaki devşirme kökenli, silah ve mühimmattan sorumlu asker. Bu küçük hile bile sistemin ne kadar farklı katmanlardan oluştuğunu gösteriyor.
Gerçekten de çok zekice bir not. Çünkü bu iki terim sıkça karıştırılır. Biri eyalet ordusunun temelini oluşturan, o toprağa dayalı sistemin ürettiği bir asker, diğeri ise merkez ordusunun yani Kapıkulu ocaklarının maaşlı profesyonel bir uzmanı.
Yani kökenleri, görevleri, her şeyleri farklı.
Tamamen farklı.
Peki, miri arazi ve onun içindeki dirlik sistemi devletin bel kemiği. Bu anlaşıldı. Ama notlara göre her toprak devlete ait değil.
Değil tabii.
Bir vatandaşın çıkıp burası benim tapulu malım, alırım satarım, miras bırakırım diyebildiği yerler de vardı sanırım.
Elbette. İşte o da bizi ikinci kategoriye, yani mülk arazilere getiriyor. Bunlar bildiğimiz kişisel mülkiyet.
Normal tapulu arazi.
Aynen. Onlar da kendi içinde öşri yani Müslümanlara ait ve haraci yani gayrimüslimlere ait olarak ayrılıyor ve sahipleri buna göre ürün veya toprak vergisi veriyor.
Bir de vakıf var.
Evet, üçüncü ve son kategoride vakıf arazileri. Bunların geliri de tamamen hayır işlerine yani cami, medrese, hastane, aşevi gibi sosyal kurumlara harcanan topraklardı. Bu da aslında devletin sosyal hizmet yükünü hafifleten, kendi kendine işleyen bir sivil toplum mekanizmasıydı.
Harika. Toprak sisteminin orduyu nasıl beslediğini özellikle tımar ve cebeli askeriyle net bir şekilde gördük. Şimdi bu devasa ordunun kendi iç yapısına biraz daha e, yakından bakalım.
Bakalım, notlara göre ordu temelde ikiye ayrılıyor. Merkezde doğrudan padişaha bağlı Kapıkulu ocakları ve taşrada yani eyaletlerdeki eyalet askerleri.
Evet, bu ayrım çok kritik. Kapıkulu, daimi, profesyonel, maaşlı ve başkentte konuşlanmış bir orduydu. Eyalet askerleri ise büyük ölçüde tımar sistemine dayalı, barış zamanı tarımla uğraşan, savaş zamanı toplanan bir yapıydı.
Yani bir devletin yumruğuysa diğeri küvü vücudu.
Çok güzel özetledin, aynen öyle.
Önce o yumruğa yani Kapıkulu askerlerine odaklanalım. Notlarda devşirme sistemiyle yetiştirildikleri yazıyor. Yani çocuk yaşta alınıp özel bir eğitimden geçiriliyorlar.
Evet, tam profesyoneller.
Üç ayda bir ulufe denen maaş, padişah tahta çıktığında da cülüs bahşişi alıyorlar. Sistem o kadar düzenli ki her askerin fiziksel özellikleri eşkal defterine, maaş bilgileri ise esame defterine tek tek kaydediliyor.
Bu modern bir insan kaynakları departmanı gibi bir şey.
Aynen öyle.
Kesinlikle bürokrasinin ne kadar gelişmiş olduğunu gösteriyor. Bu profesyonel ordu da kendi içinde piyadeler ve süvariler olarak ikiye ayrılıyor. Piyadeler denince akla hemen Yeniçeri Ocağı gelir.
Tabii ki en bilineni o.
Onlar ordunun en elit, en meşhur birliği. Ama aslında arkalarında devasa bir uzmanlar ordusu var. Kaleleri yıkmak için tünel kazan lağımcılardan.
Lağımcılar.
Evet, bugünün havan toplarını andıran el bombaları yapan humbaracılara, devasa topları döken topçulara kadar her biri kendi alanında uzmanlaşmış, adeta dönemin özel kuvvetleri gibi birimler bunlar.
Süvariler yani atlı birlikler için ise notlarda altı bölük halkı deniyor. Onların da görevleri çok net anladığım kadarıyla.
Çok net.
Sipah ve silahtar bölükleri padişahın otağını yani kişisel çadırını ve güvenliğini sağlıyor. Sağ ve sol garipler ordunun en değerli varlıklarını yani hazineyi koruyor.
Doğru.
Sağ ve sol ulufeciler ise sancağı yani imparatorluğun onurunu temsil eden bayrağı koruyor. Herkesin görevi milimetrik olarak belli.
İşte bu Kapıkulu ordusu devletin merkezdeki vurucu gücüydü, padişahın sadık ordusuydu. Eyalet ordusunun temelini ise az önce konuştuğumuz tımarlı sipahiler, yani Cebelü denilen Türk atlı askerler oluşturuyordu.
Yani sayıca en kalabalık olanlar onlardı.
Kesinlikle ordunun en kalabalık kısmı onlardı ve savaş zamanı on binlerce asker bağlı oldukları beylerin komutasında sefere katılırdı. Onlar olmadan büyük bir sefer düzenlemek imkansızdı.
Bir de bu iki ana güce destek olan yardımcı kuvvetler var. Notlardaki isimler çok renkli gerçekten. Sınır boylarında keşif ve yıpratma savaşları yapan akıncılar.
Evet.
İnanılmaz cesaretleriyle önden giden ve düşman hatlarını yaran deliler. Ordunun su ihtiyacını karşılayan sakalar. Önemli geçitleri ve yolları koruyan derbentçiler.
Ve tabii ki turnacılar.
Evet, turnacılar.
Notlarda Allı Turnam türküsüne yapılan gönderme çok hoşuma gitti.
Benim de.
Gerçekten de turna kuşu gibi haber taşıdıkları için bu ismi almışlar. Ordular arası iletişimi ve haberciliği sağlıyorlardı.
O türküdeki gibi haber ve selam götürüyorlardı. Bu tür küçük detaylar sistemin ne kadar incelikli ve kültürel kodlarla iç içe olduğunu gösteriyor.
Peki tüm bu kara odaklı sistem denizde nasıl işliyordu? Tımarlı Sipahi'nin denizde bir karşılığı, bir tımarlı Levent'i var mıydı?
Hah, işte orada sistem tamamen değişiyor. Bu çok önemli bir nokta.
Öyle mi?
Denizcilik toprağa değil, limanlara, ticarete ve ganimete dayalı bir yapı. Bu yüzden Levent dediğimiz donanma askerleri tımarlı sipahiler gibi toprağa bağlı değil, daha çok profesyonel veya gönüllü, maaşlı askerlerdi.
Yani sistem karadaki gibi değil.
Hiç değil. Hatta Akdeniz'deki meşhur garp ocakları, yani Tunus, Trablusgarp ve Cezayir, neredeyse kendi gelirleriyle kendi donanmalarını kuran, merkeze gevşek bağlarla bağlı özerk yapılardı.
Çok ilginç. Yani şunu söyleyebiliriz, Osmanlı karada ne kadar merkeziyetçi ve toprağa dayalı bir güç ise, denizde bir o kadar ademi merkeziyetçi ve ticarete dayalı bir güçtü. Bu harika bir ayrım. Yani imparatorluk duruma göre iki farklı yönetim modeli uygulayabiliyordu. Özetlersek, bugünkü sohbetimizde Osmanlı'nın toprak ve ordu sistemlerinin bir saatin dişleri gibi nasıl mükemmel bir uyumla çalıştığını gördük.
Kesinlikle.
Tımar sistemiyle devlet hazinesinden para harcamadan hem tarımı canlı tutuyor, hem vergiyi düzenli topluyor, hem de savaş zamanı hazır, devasa bir eyalet ordusunu besleyebiliyordu. Bu yerel gücü de merkezde profesyonel Kapıkulu ordusuyla dengeleyerek dönemine göre inanılmaz bir organizasyon kurmuş.
Kesinlikle. Şimdi tüm bu konuştuklarımızın ışığında sana ve tabii dinleyenlere üzerinde düşünecekleri bir soru bırakalım.
Harika.
Birbirine bu kadar sıkı sıkıya, bu kadar hassas bir şekilde bağlı olan bu iki sistemden birine, örneğin toprağa dayalı tımar sisteminde bir bozulma başladığında bu durum sadece orduyu mu etkilerdi?
Hmm.
Yoksa bu bozulma en ücra köydeki bir çiftçinin hayatından vergi düzenine, oradan eyaletlerdeki asayişe ve en sonunda saraydaki siyasi dengelere kadar uzanan bir em, zincirleme reaksiyonu tetiklemiş olabilir mi? Yani bu sistemin en büyük gücü aynı zamanda onun en büyük zayıflığı, Aşil topuğu olabilir miydi?